Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Kamp Tam Tekrar kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Sayısal kampı çözüyorduk. Kamp bir video ikideyiz. on beşinci örnekte kalmıştık. Buradan devam edelim. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx artı gx eşittir beş olduğuna göre g eksi bir ile g üç toplamı kaçtır diyor. Öncelikle bakın g eksi biri öncelikle bulalım. X eşittir eksi bir yazarsak f eksi bir artı g eksi bir eşittir beşmiş. Şimdi f eksi biri bulmamız lazım. Eksi bir şurada olsun. Bakın dikkat ederseniz eksi ikiye iki olduğu için bir kare olduğu için burası kırk beş derecedir. kırk beş derecede bakın o zaman değişmeyeceği için eğim burası birdir. O zaman bir ise g eksi birin de dört olduğunu görmüş olduk. G eksi biri bulduk. Şimdi g üçü bulalım. X eşittir üç için f üç artı g üç eşittir beş dersek f üçü bulmak için üç bakın yine şuradadır. Yine tamamlarsanız bakın bunun bir kare olduğunu göreceksiniz. Burada iki birim var. Burada iki birim var. Kare olduğu için yine buradaki açı kırk beş derece olduğundan dolayı da buradaki değişmeyeceği için eğim bakın buranın da ne olması lazım? Eksi bir olması lazım. Burası eksi bir ise o zaman G üçte altı yapar. Topladığımızda on olur. Şimdi bize bakın f olarak vermiş. Yani y cinsinden verilmiş. Yani şurada şunu söylüyor. Buranın on olduğu durum şöyle bir yerlerdedir. Yani bunun aslında on olduğunda apsisi nedir diye soruyor. Şurası lazım bize. Şimdi o zaman dikkat edeceğimiz nokta bakın burası kırk beş derecelik açı yapıyorsa o zaman burayla şuranın eşit olması lazım. Yani burası on birimse buranın da on birim olması lazım. Zaten dört burada var. on birim de burada var. Demek ki buranın da on dört. O zaman demek ki buranın da f on dörde eşit olması lazım. Cevabımız D seçeneğinde. Baş katsayısı dört olan ikinci dereceden bir Px polinomu için P bir eksi P sıfır altıymış. Buna göre diyor P üç eksi P iki değeri nedir diyor soruyor. O zaman baş katsayısı dört ise Px polinomu ikinci derecedense dört x kare artı bx artı c formatındadır. P bir eksi P sıfır altı ise öncelikle o zaman P bir bulalım. P bir yaparsak dört artı b artı c'dir. P sıfır ifadesi de x gördüğümüz yere burada sıfır yazarsak bakın dört x kare gider, bx gider. Sadece c'dir. Bunların farkı çıkardığımızda c'ler gider. dört artı b ifadesi altıya eşitmiş. Buradan b de ikidir. Aslında polinomumuz şöyle oldu. dört x kare artı iki x artı c oldu. Şimdi P üç P üç ne olur bulalım. Bakın burada hemen şu ifadede isterseniz şuraya alalım, üst kısmına hemen yazayım. dört x kare artı iki x artı c. üç yazarsak bakın karesinden dokuz, otuz altı artı altı artı c'dir. P iki de yine iki yazarsak bakın karesi dört, on altı yapar. Artı dört artı c'dir. Bunların farkı soruluyor. Bakın şu c'ler zaten gider. otuz altıdan on altı çıktığında yirmi kalır. altıdan dört çıktığında iki kalır. Bunun sonucu da yirmi iki yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen bir eşitlik var. Buna göre A artı C artı E toplamı kaçtır diyor. Bakın burada x gördüğümüz yere bir de yazarsak eksi bir de yazarsak sıfır olacağı için burayı götürür. O zaman bir deneyelim bakalım. X yerine bir yazarsak birin karesi eksi birden sıfır oldu. Burası gitti. Sadece şu kısım kalır. iki kere bir iki, bir daha üç eşittir. A artı B artı C artı D artı E kaldı. X yerine bu sefer eksi bir yazarsak yine bakın burası gider. Eksi iki artı birden dolayı eksi bir yapar. Burası A çift kuvvet olduğu için eksi B artı C eksi D artı E kaldı. Bize A, C, E toplamı sorulduğuna göre taraf tarafa toplarsak bakın burası iki yapar. Yine bakın burada B'ler gider. Buradaki D'ler gider. iki A artı iki C artı iki E olur. Hepsini ikiye bölersek A artı C artı E de bir yapar. Cevabımız C seçeneğinde. A kümesi sıfırdan dokuza kadar olmak üzere f A'dan A'ya fonksiyonu bire birdir. Buna göre f sıfır artı f bir artı f iki toplamı kaç farklı değer alabilir? bire bir olduğunda her bir eleman farklı bir elemanla eşleşecek demektir. En az ne olur ona bakalım. En az bakın f sıfırı sıfır eşitlerim. f biri bire, f ikiyi de ikiye eşitlediğimde bunların toplamı en az üç olur. En fazla da bakın bunu dokuza eşitleyeyim. Bunu sekize, bunu da yediye eşitlersem yirmi dört olur. Demek ki üçten yirmi dörde kadar tüm değerleri alır. Bu arada olan bir, iki hariç yirmi dört tane elemandan bir, iki yok sadece. Yani yirmi iki tane bu şekliyle eleman toplam bulabiliriz. Cevabımız E seçeneğinde. Px üçüncü dereceden gerçel katsayılı bir polinomdur. P eksi üç sıfır, P eksi bir sıfır, P iki sıfır. Bakın bunların sıfır yapması demek, demek ki eksi üç, eksi bir ve iki bu polinomun kökleridir. Yani sıfırları da polinomun sıfırları da deniyor. Yani bu polinomun sıfır yapan değerler. Px polinomunun sabit terimi on ikiymiş. O zaman demek ki Px polinomu üçüncü derecedense A gibi bir katsayı olabilir önünde. Onu bulmak için ipucu vermiş zaten. Eksi üç bu polinomun kökü ise o zaman demek ki x artı üç var. sıfır eşlediğimizde eksi üç olacak. Çarpı Eksi bir varsa demek ki x artı bir de var bunun içinde çarpan olarak. Yine iki ise o zaman x eksi iki de polinomun içinde var. A'yı bulmak için bakın bir ipucu vermiş. Sabit terimi on ikiymiş. Sabit terimini P sıfır x gördüğümüz yere sıfır yazarak buluyorduk. A çarpı üç, bir, eksi iki bu çarpım on ikiymiş. Burası eksi altı a eşittir on ikiden. A da buradan eksi iki çıkar. Yani polinomumuz şöyle oldu. Eksi iki, x artı üç, x artı bir ve x eksi iki çarpımdan oluşuyor. Px polinomunun katsayılar toplamı P bir soruluyor bize. P biri de hemen eksi iki çarpı biri burada yerine yazarsak dört, bir burada yazdığımızda iki, buradan da eksi bir gelir. Bu çarpımda ne yapar? on altı yapar. Cevabımız D seçeneğinde. F fonksiyonu pozitif tam sayılardan pozitif tam sayılara tanımlıymış. Her n elemandır pozitif tam sayı için. Fn n'den küçük ve n ile aralarında asal olan pozitif tam sayıların sayısı olarak tanımlanıyor. Mesela f beş dört tanedir. Nedir bu? beş ile aralarında asal olacak ve beşten küçük olacağı için bir, iki, üç, dörttür mesela. altı için bir ve beş vardır sadece gibi. F otuz altı kaçtır? otuz altıdan küçük olacak. otuz altı ile aralarında asal olacak. O zaman bir vardır. Mesela bu şartı sağlar. beş vardır. Mesela iki, üç, dört olmaz. Hepsi otuz altıya bölüneceği için aralarında asal değildir. Yine yedi vardır. on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi beş vardır. yirmi beş beşin katı olduğu için yirmi beş de yine otuz altı ile ortak bölen yoktur. Aralarında asaldır. Yine yirmi dokuz olur. otuz bir olur. Bir de son olarak otuz beş olur. Diğerlerinin hepsi aralarında asallığı sağlamaz. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane bu şartı sağlayan eleman olduğu için demek ki F otuz altı on ikiymiş. Cevabımız E seçeneğinde. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre üç tane grafik var. Hangileri? Bakın f eksi x'in mutlak değer fonksiyonunun grafiği olabilir diyor. Bakın f eksi x demek, öncelikle mutlak değeri görmezsek y eksenine göre simetri almak demektir. Yani beşte ise artık burası eksi beşten geçecek. Yine eksi birde ise burada birden geçecek ama şurası değişmeyecek. O zaman şöyle bir şey olacak grafiğimiz. Şuradan geçecek ve şudur. Bakın y eksenine göre bunun simetrini aldık. Dışına bir de mutlak değer eklersek o zaman da şu oluyor. Altta kalan kısımları görmüyorsunuz ve bunun simetriğini alıyorsunuz yukarıya doğru. Yine bakın uç kısımları var. Buralara dokunmuyoruz. Buraları var. Yani burası da üç olacak. Artık grafiğimiz bu şekilde olması gerekir. Bakın şıklara bakarsanız sadece bunu üçüncü maddemiz sağlar. Yalnız üç cevabımız C seçeneğinde.
Bir px polinomumuz verilmiş. X kare artı x ile tam bölünebildiğine göre A B çarpımı kaçtır diyor. Bakın öncelikle bunu sıfıra eşitlediğimizde x kare gördüğümüz yere eksi x yazdığımızda sonuç sıfır çıkması gerekiyor. O zaman x küp var. Öncelikle onu x kare çarpı x olarak yazalım. A artı iki x kare olarak yazalım. Bx artı a eksi bir diye yazalım. X kare gördüğümüz yere eksi x yazarsak burası eksi x kare olur. Yine x kare gördüğümüz yere eksi x yapıp içeri dağıtırsak eksi ax eksi iki x artı bx artı a eksi bir. Tabi bunun ne olması lazım? Artık bunu yazdıktan sonra burada değil de şurada sıfır olması gerekiyor. Tam bölünebiliyormuş. Yine x kare gördüğümüz yere bakın eksi x yazmaya devam edeceğiz. E o zaman ne olacak buradan? X gelecek. Eksi ax eksi iki x artı bx artı a eksi bir eşittir sıfır. Yine bakın x ifadeleri bir toparlayalım. X var, eksi iki x var, yani eksi bir gelir buradan. Eksi a gelir, artı b gelir. Bunlar x'in katsayıları. Artı bir de a eksi bir var. sıfıra eşitmiş. Polinomların eşitliğinden x'in önündeki katsayı sıfır olacak. Burası da sıfır olacak. Bakın buranın sıfır olması için a'nın bir olması gerektiğini gördük. A bir ise burada yerine yazarsak eksi iki artı b'nin de sıfır olması gerekiyor. B de buradan iki gelir. A B çarpımı sorulmuş. A'yı bir bulduk. B'yi de iki bulduk. Çarpımımız da iki yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Yukarıda üçüncü dereceden y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx eksi mutlak değer fx bölü iki fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yine o zaman bakın şu ifadeyi şöyle yazmak istiyorum öncelikle. Fx artı parantez içinde eksi mutlak değer fx şeklinde yazılabilir bu ifade. Değiştirmedim, sadece düzenledim. Bakın öncelikle biz mutlak değer fx ifadesini bulalım. Fx mutlak değer fx demek negatif taraftakileri x eksenine göre simetriğini al demektir. Şunlar yok artık. Şurası gitti ve şurası da gitti. Yani şuralarda var. Şöyle bu ifade bakın maviyle gösterdim. Bu şudur. Mutlak değer fx ifadesinin grafiğidir. Fonksiyonun grafiğidir. Bir de eksi var önünde. Eksi demek x eksenine göre simetriğini al demektir. Hemen simetriğini de alalım. Bakın şöyle oldu. Artık buraya tekrardan bu aşağı indi. Şöyle geldi. Ve şuranın da simetriği. Bakın bu yeşille gösterdiğimde eksi mutlak değer fx ifadesinin grafiği. Bunları yan tarafa alalım ilk fonksiyonu ve bunları toplayıp ikiye bölelim.
Vaktinizi almamak için fx fonksiyonu ve eksi mutlak değer fx fonksiyonu buraya çizdim. Şimdi toplayıp ikiye böleceğiz. Bakın eksi birden küçük taraflarda bu pozitif tarafta, bu negatif tarafta. Bunları bakın topladığınız zaman bunlar birbirini götürecek. Sıfır olacak. Tam ortaya gelecek yani. Ve bunları ikiye bölerseniz yine sıfır olur. Yani o zaman şöyle bir buraya kadar dümdüz şöyle x ekseni üzerinde bir grafik olur. Hep sıfırdır. Bakın burada aşağıda olacağı için birbirinin aynısıdır bunlar. Toplayıp ikiye böldüğünüzde yine aynısı gelir. Yani şunun aynısı gelecek. Siyahla gösteriyorum. Sonrasında bakın yine bakın bu üsttedir. Bu da bunun aşağıda simetriğidir. Bunlar sıfır yapar. Birbirlerini sıfırlar. ikiye bölsek yine sıfırdır. Yani ikiye kadar yine şöyle sıfır olacak. Burada da bakın aşağı doğru ikisi de birbirinin aynısıdır. Toplayıp ikiye bölersen yine bu olur. O zaman grafiğimiz bakın şuradan başladı. Dümdüz geldi. Şuradan aşağıda burada düz oldu. Ve sonrasında ikiden sonra da aşağı doğru aynı şekilde değişim olmadan gidecek. Burada ne diyor? Tabii bunlar eğimli, ben düz çizdim ama hangisi olabilir diyor. Bakın düz D şıkkında cevabı görüyoruz. Dik koordinat düzleminde sıfır üç kapalı aralığında tanımlı fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir. A sıfır bir aralığında, yani şu aralıkta bir A elemanı için f artı G A üçten büyüktür diyor. Öncelikle o zaman F A'yı bulalım. F A'ya dikkat ederseniz bakın sıfır ile bir arasında A olduğunda F A dediğimiz şu yani. Şuradan başlıyor buraya kadar gidiyor. Yani bir ile iki arasında değişir. Şöyle, e, şöyle iki diyelim. bir ile iki arasında değişir F A. G A bu aralıkta ne olur ona bakalım. G fonksiyonu da üç ile iki aralığında bir yerdedir. Yani ikiden büyüktür, üçten de küçüktür. E, topladığımızda bakın büyük taraf lazım değil. F A artı G A üçten büyüktür. Doğrudur. Bunda sıkıntı yok. Gelelim buna. Bakın F G A diyelim. ikiden büyüktür diyor. Bakalım. Bakın G A ifadesi bu şartı A sıfır ile bir aralığında olduğunda G A ifadesi neymiş? üçten küçük oluyormuş. ikiden de büyük. iki ile üç arasında. O zaman f fonksiyonunda buradaki içerideki ifade iki ile üç arasında olduğunda f fonksiyonu nasıl değerler alıyor? Bakalım. Yani x değeri gibi düşünün artık burayı. E, x değeri iki ile üç arasında olduğunda f fonksiyonu bakın şuradan başlıyor. Şuraya kadar geliyor. Yani ikiden büyük yerden başlıyor. ikiden küçük yere kadar geliyor. Diyor ki ikiden büyüktür. Her yerde ikiden büyük değil. Mesela şurada bir e, x değeri aldığınızda ikiden küçük oluyor. O zaman bu her zaman için sağlanmaz. Bir de buna bakalım. Bakın G F A ifadesi birden büyüktür diyor. F A ifadesi bakın A sıfır ile bir arasında olduğunda F A ifadesi de iki ile bir arasında değerler alıyor. Şimdi g fonksiyonunda bir ile iki arasında, yani şurada bir x değeri aldığımızda ve g fonksiyonunda yerine yazdığımızda bakın şurasıdır. Yani ne demek? Şu aralıkta değişiyor demektir. Yani iki ile üç arasında bir değer alıyor demektir. O zaman ikiden büyük olması lazım. Bu birden büyüktür diyor. O zaman ikiden büyük olması zaten birden büyük olduğunu da gösterir. Doğrudur kesinlikle. O zaman bir ve üç cevabımız D seçeneğinde. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği üzerinde bir nokta A noktasıdır. A, B koordinatları. F fonksiyonu birebir ve örten fonksiyonsa demek ki bu ne demektir? Tersi vardır. Tersi olabilmek için birebir ve örtenliği sağlaması lazım. F eksi bir b eşittir a'dır diyor. Yani ters fonksiyonu a'ya eşittir diyor. O zaman tersi varsa bu doğrudur. Eksi a'ya b noktası ne olmuş? Bakın x değeri y değeri. X değeri negatif işaret almış. Eksi x yapılmış. Bu nereden geliyordu? Y eşittir f eksi x. Yani bu eksi x ile çarpmak demek içerideki ifadeyi, bunun sadece x değerleri değişiyordu. Y değerleri değişmiyordu. Yani y eksenine göre simetri alınıyordu. Bu doğrudur. Yine a eksi b, yani bu x değişmemiş, y'si eksi ile çarpılmış. Y'sinin eksi ile çarpılması demek x eksenin üstündeyken x eksenin altına alınması demek. Yani x eksenine göre simetri alınması demektir. Eksi fx fonksiyonu bunu yapıyordu. Bu da doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Verilen fx fonksiyonu x kare eksi dört x'miş. Buna göre üç tane ifademiz var. Hangileri doğrudur diyor. Bakın fonksiyon azalan bir fonksiyondur diyor. iki tane değer vererek anlayabilirsiniz. Mesela sıfır verdiğinizde tanım kümesinde sıfır var. sıfır verdiğinizde sonuç f sıfırın sonucu sıfırdır. bir verdiğinizde f birin sonucu da bir eksi dörtten dolayı eksi üçtür. Bakın x değeri artarken y değeri azaldı. Azalan bir fonksiyondur. Bu doğrudur. Çift fonksiyon diyor, fonksiyondur diyor. Bakın x kare var ama x üzeri bir var. Çift fonksiyon değildir. Tamamen üstlerinin çift olması gerekiyordu. Tersi diyor budur diyor. Bakalım tersine de y eşittir. Hemen x kare eksi dört x ifadesinde tam kare tamamlayalım. Artı dört olurdu. Eksi dört x'in tamamlaması için eksi dört, dört ekledim. dört çıkardım. Şurası bakın şöyledir. X eksi ikinin tam karesidir. Eksi dört. Bu tarafa aldık. Y artı dört. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorum ters fonksiyonu almak için. Karesidir. Her iki tarafın karekökünü alırsak kök içinde y artı dört eşittir. Tabi dışarı çıkar ama mutlak değerle çıkar. Dikkat edin. Şimdi tanım kümesi x'in değerleri buradadır. ikiden küçük değerler veriyormuşum. ikiden küçük değerler verdiğinde burası negatif olur. Negatif olacağı için y artı dört Eksi x artı iki eksi ile çarpılarak çıkar. O zaman ikiyi, şey, eksi x'i bu tarafa alalım isterseniz. iki eksi kök y artı dörttür. X yalnız bıraktığımız andaki bizim ters fonksiyonumuz oluyordu ama bunu x'e göre yazıyorduk biz. X ile y'nin yerlerini değiştiriveriyorduk. X artı dört ters fonksiyonumuz da bu şekildeymiş. Burada da zaten aynısını vermiş. O zaman bu doğrudur. bir ve üç cevabımız E seçeneğinde. A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre her A elemandır A için A'nın mutlak değeriyle F A'nın görüntüsünün toplamı beşten büyük koşulunu sağlayan kaç tane F A'dan B'ye fonksiyonu tanımlanabilir diyor. Bakın A olarak eksi ikiyi alırsam mutlak değer eksi iki artı f eksi ikinin beşten büyük olma şartını sağlaması için. Bakın eksi ikinin mutlak değeri zaten ikidir. Toplam beşten büyük olması için o zaman burasını ne olabilir? dört olabilir. Buradaki bakın dört, beş ve altı değerlerini alabilir. üç tane değer buradan gelir. Yine A buradan eksi bir olursa eğer, bak eksi birin mutlak değeri artı f eksi bir ifadesi beşten büyük olacaksa bakın burası bir yapar. O zaman burada da sadece f eksi bir için beş ve altı değerlerini alabilirim. Yani iki değer var. A sıfır için burası sıfır artı f sıfır büyüktür beş olacağı için bakın burası zaten sıfırdır. Burası sadece tek bir değer alır. altı alır. Yine A bir için sonuçta mutlak değer aldığı için ve A iki için aynı değerler olacak. Yani bir için de şurada eksi birdeki aynı değerler iki tanedir. Yine yani şuraya sadece beş ve altı gelir. Burada da dört, beş, altı gelir. Zaten burada mutlak değer olduğu için değişmeyecek. üç tanedir. Bunların çarpımı da bize cevabı verecek. Buradan otuz altı tane farklı farklı fonksiyon yazılabilir. Cevabımız D seçeneğinde. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Bakın gofx ifadesi x'e eşitli, eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Gofx demek f fonksiyonunu alıp g'de yerine yazmak demektir. F fonksiyonunu şu haliyle alacağız. Bakın burada x gördüğümüz yere yazacağız. O zaman bir yazalım gofx ifadesi neymiş? Mutlak değer içinde mutlak değer iki x eksi beş artı iki. Bu gofx ifadesi x'e eşit olacakmış. Dikkat edeceğimiz bakın bu mutlak değer olduğu için pozitiftir. Artı iki eklenmiş olan bu ifadenin tamamı pozitif olacağı için dıştaki mutlak değerin aslında hiçbir fonksiyonu yok. Doğrudan doğruya iki x eksi beş artı iki eşittir x şeklinde yazılabilir. Mutlak değeri yalnız bırakalım.
X eksi ikidir. Bakın bu şekliyle aldığında iki x eksi beş eşittir x eksi iki, iki x eksi beş eşittir eksi x artı iki şeklinde yazılabiliyordu. Buradan x eşittir üç. Buradan üç x eşittir yedi. X de buradan yedi bölü üç. Dikkat etmemiz gereken bir konu daha kaldı. Bakın burası mutlak değerine eşit olduğu için x eksi iki sıfır eşit ve sıfırdan büyük olacak. Yani x iki eşit ve ikiden büyük olmak zorundadır. Bulduğumuz x değerlerine bakarsanız bu da bakın ikiden büyüktür. Bu da ikiden büyük değerlerdir. O zaman ikisini de alabiliriz. X değerlerin çarpımı soruluyor. üç ile yedi bölü üçün çarpımında da bunlar gider. yedi olur. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilir ve yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.